Senin için. Sadece senin için. Demirbank Bireysel. Bankacılığı sizin için çok kolaylaştırıyoruz. Size demir kart hızıyla Türkiye'nin her yerinden yirmi dört saat para çekme ve işlem yapma kolaylığı getiriyoruz. Demirbank iyi günler diler.
Gördün bak, bu Almanlar hep böyle. Hiç gülmezler.
Taxi?
Bu adamlarda sinir falan da yok. Öyle ne bir şeye bağırsınlar, ne sinirlensinler.
Hallo.
Hayatta göremezsin böyle şeyler.
Hallo, hallo mein Schatz. Hey, hey, hey. Was denn? Jedes Mal dasselbe mit dir. Ich war nur zwei Stunden weg gestern Abend. Kannst du Andreas fragen.
Soğuk bu adamlar ya. Ne düşündüklerini, ne hissettiklerini hiç belli etmezler. De ki başına bir şey geldi. Öyle yardım falan kesinlikle bekleme. Hayatta umursamazlar. Onlar için en güzeli, en iyisi Alman malıdır.
Aa, bak orada dur. Bizim Alman patronu istedi. Bütün arabalar lafa takıldı.
Dünyaya bakın, Lassa'yı göreceksiniz.
Of, ne gündü. Herkes nerede? Gel bakalım. Üzerime ipeksi bir şeyler giymek istiyorum.
Gerçek ipek proteinleriyle zenginleştirilmiş yeni Yumoş İpek. O eşsiz ipek hissi ve çekici parfüm kokusu Yumoş İpek'te buluştu. Çamaşırlarınızda ipeğin verdiği o muhteşem duyguyu her gün yaşayacak ve teninizdeki bu ipeksi dokunuşa bayılacaksınız. İpek yumuşaklığı hep sizinle olacak. Yol hikayemiz başlıyor. Bekleyin.
Yeni Clear'le kepeğe veda edip saçlarınıza özen göstermenizin şimdi tam zamanı. Biyodengeleyici formüllü yeni Clear, kepeğe yol açan mikroorganizmalar üzerinde etkili olarak saçı kepekten arındırır. Üstelik sık kullanıma uygun biyodengeleyici bileşimi saç derisinin doğal nem dengesini korur. Clear'i düzenli olarak kullandığınızda saçlarınız her zaman canlı ve pırıl pırıl olur. Biyodengeleyici formüllü yeni Clear. Kepeksiz güzel saçlar için işi uzmanına bırakın.
Baharatlı bir yemek sonrası nefesinizi tazeleme zamanı. Orbit Winterfresh, benzersiz Winterfresh tadıyla nefesinize gerçek tazelik ve ferahlık kazandırır.
Ve yine Orbit, asit saldırılarını durdurarak diş minelerini güçlendirir, dişlerinizin güçlü ve sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Hem nefesinizde benzersiz Winterfresh ferahlığı sağlayan hem de çürükleri önlemeye yardımcı olan tek çiklet. Orbit Winterfresh.
Uyan çocuk. Bu yıl Cumhuriyetimizin yetmiş beşinci yılı. yetmiş beş yılda büyüdü ve gelişti bu ülke. Zorlu ve çetin mücadelelerden geçerek. Yürü çocuk, ilerle. Attığın adıma dikkat et. Gideceğin yolu doğru seç. Bu ülkenin geleceği senin ellerinde. Zaman zaman önüne engeller çıkabilir. Yılma. Engellerdir başarıları değerli kılan. Gülümse çocuk. Geleceğe umutla bak. Umutsuzluklar ve yılgınlıklar değil. Büyük umutlar taşır bizi mutlu geleceklere. Uzat elini çocuk. Biz Cumhuriyeti yetmiş beşinci yılına getirdik. Bu bayrak yarışında görev sırası sende. Başarılarımızdan gurur duy. Yaşadıklarımızdan ders al. Haydi çocuk, nice yetmiş beş yıllara. Raks sıcaklığı. Raks, dünyanın mutluluğu. Cumhuriyet Bayramı özel çekilişinde büyük ikramiye beş yüz milyar, toplam ikramiye bir trilyon üç yüz milyar lira. Milli Piyango İdaresi.
Kalgonit, erişilmez temizleme gücü.
Renkli kapak mı dediniz? Renkli kapak Nokia'nın işi. Serinlemek için artık Step var.
Bir bardağı bir kaloriden az.